Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Popit nereden aldım onu söylüyorum. Arkadaşlar ben Popit'i Bedesten oyuncaktan aldım. Yırtık olmayanını seçerseniz sevinirim. Çünkü bakın bazı popitler içini böyle falan şöyle basıyorsunuz ya. Oradan çıktığında burada yırtık gözüküyor. Çizgi falan var. Onların olmamasına dikkat etsin. Çünkü biz ilk aldığımızda öyleydi. Değiştirdik. Sonra değiştirdik dediğim oraya iade ettik. Başka bir yerden gene bunu aldık. Yani Bedesten'den bunu aldık. İki tane aldık arkadaşlar. Bakın. Bir tanesi bizim, bir tanesi Eflin için. Çünkü arkadaşlar Eflin de istemişti daha önceden, ben de ona aldım. Ha, bize parasını verecekmiş arkadaşlar, bakın. Yani böyle arkadaşlar. Bu yani böyle nereden aldığımı söyledim arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşçakalın.